Start verildi ve koşu başladı. dört numaralı Büyük Kale öndeki rakiplerine göre iki boy kadar geç başladı. üç numaralı Yılmaz Hoca liderliği aldı. bir buçuk boy fark yaptı. bir numaralı Özgen Ağa onun peşine takıldı. üç boy kadar geride altı numaralı Hikmet Fırtınası koşuyor. Bunun iki boy kadar gerisinde iç kulvarda beş numaralı Foto Kızı, hemen dışında onun önüne geçen dört numaralı Büyük Kale oldu. Koşunun son bin altı yüz metre start yerine doğru gidilirken farkı iki boya kadar çıkarttı. üç numaralı Yılmaz Hoca, bir numaralı Özgen Ağa onun peşinde. iki buçuk boy kadar geride altı numaralı Hikmet Fırtınası, bir boy geride dört numaralı Büyük Kale. Bunun bir buçuk boy gerisinde beş numaralı Foto Kızı. Evet, karşı düzlüğe çıktı safkanlar. Bir buçuk boy farkla kaçıyor üç numaralı Yılmaz Hoca. Yine bir numaralı Özgen Ağa'nın uğraşları var. Özgen Ağa'nın bir buçuk boy kadar gerisinde altı numaralı Hikmet Fırtınası. Onun bir boy gerisinde dört numaralı Büyük Kale, iki boy daha geride beş numaralı Foto Kızı sırasıyla bin iki yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. İç kulvarda bir boy farklı liderini koruyor üç numaralı Yılmaz Hoca baştan itibaren. Bir numaralı Özgen Ağa onun peşinde. üç boy geride bin iki yüzü üçüncü geçen altı numaralı Hikmet Fırtınası oldu. bir buçuk boy geride dört numaralı Büyükkale Foto Kızı iki buçuk boy geride bekliyor. Koşunun son bin metre start yerini de lider geçiyor. üç numaralı Yılmaz Hoca, bir numaralı Özgen Ağa'nın bir boy gerisinde altı numaralı Hikmet Fırtınası, iki boy geride dört numaralı Büyükkale, onun bir buçuk boy gerisinde beş numaralı Foto Kızı sırasıyla sekiz yüz metre start yeri de geçildi. Farklar ve sıralar aşağı yukarı aynı. Son altı yüze de bir boy farkla Yılmaz Hoca önde geliyor. Özgen Ağa'nın baskısı biraz da arttı. Bir boy geride Hikmet Fırtınası, iki boy geride Büyükkale'nin içinde Foto Kızı sırasıyla son virajda dönülmek üzere. Bir buçuk boy farkla üç numaralı Yılmaz Hoca düzlüğe önde çıkmak üzere. Hemen dışına geldi altı numaralı Hikmet Fırtınası. Üçüncülüğe de beş numaralı Foto Kızı saktı ve son viraj dönüldü. Son dört yüz metreye bir buçuk boy farkla üç numaralı Yılmaz Hoca önde geliyor dışından. altı numaralı Hikmet Fırtınası iki boy kadar geriden beş numaralı Foto Kızı bariyer dibinden Büyük Kale'nin gayretleri var. Yılmaz Hoca iki yüze de bir boy farkla önde girdi. Ortadan Hikmet Fırtınası, dışından Foto Kızı, içeriden Büyük Kale saldırıyorlar en dıştan. beş numaralı Foto Kızı geliyor. üç numaralı Yılmaz Hoca'yı yakalıyor, ona hakim olmaya çalışıyor. Yılmaz Hoca da veriyor son metreler. Yılmaz Hoca asfalt önde, Foto Kızı geliyor. üç numaralı Yılmaz Hoca aynayı buluyor. beş numaralı Foto Kızı içinde dört numaralı Büyük Kale yakın girdiler aynaya ikincilik için. Dördüncü altı numaralı Hikmet Fırtınası, beşinci de bir numaralı Özgen Ağa oldu. üç numaralı Yılmaz Hoca rakibine direndi ve fotoyu İsmail Demir'le buldu.